Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız. Ve yani Toca Boca'da üst katımı evimi düzenleyecektim. Ve o sırada her şey dağılmış. Görüyorsunuz. Ve arka plan neden böyle? Şimdi buna bakacağız. Mesela bunu aldım. Böyle yaptım. Pembeleşiyor. Ben de şimdi ne yapıyorum? Bir arka yeniden bir başlatacağım Toca Boca'yı. Size de onu göstereceğim. Hemen başlatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden bir açtım. Bütün arka planı sildim. Yani düzelsin diye. Yani üst katı zaten yeniden dizayn edecektim. Onun için hiçbir sıkıntı yok. Şimdi evet. Umarım alt kat da o şekilde dağılmamıştır. Yoksa her şeyi alt kattan da baştan yapacağım. Yoksa siz sıkılabilirsiniz. Evet. Şimdi açılsın bu bir. Ondan sonra bakalım düzelmiş mi? Evet. Aho, düzelmiş, düzelmiş, düzelmiş. Ama lan <gasps> beklediğim gibi olmasın lütfen arkadaşlar. Çok kötü bir şey bekliyorum. Umarım o olmaz. Umarım o olmaz arkadaşlar. Yani beklediğim şey olmasa daha iyi olur benim için. Olur. Evet, şimdi burayı salon yapmayı planlıyorum. Mutfak aşağı katta olacak. Yani zaten aşağı katta. Yani gitmemiştir umarım diye planlıyorum. Gittiyse arkadaşlar mahvolurum. Her şey mahvolur. Ve siz bu durumdan sıkılabilirsiniz. Şimdi. Şimdik. Şöyle bir koltuk koyacağım. Ama çok küçük geldi. O iki tane koyacağım. Evet. Şimdik. Ne yapalım, ne koyalım? Puf koyalım. Puf, puf. Pufa puf. Eti puf. <laughs> Eti puf. Puf, eti puf. Canım benim, canım kendim. Bunları böyle koyalım. Yer kalsaydı bunları koyacağım. Şu perdeleri bir de atalım. Atacak başka bir şey var mı? Yok. Şimdi biz onu buraya dizayn ediyoruz.
Evet, şimdi bir avize yapalım. Çünkü sahur videoları geliyor bazen. Sahur videolarında da ışık yakılır illaki, değil mi? Aslında bugün de oldu ya. Hiçbir zaman öyle olmaz. Şuraya bir tane ondan koyalım. Dur şimdi bunlar nasıl yakıyor? Şimdi bir deneyelim. Çok iyi yakıyormuş. Artık kapatabiliriz. Tamam. Halı da koyalım. Halısız olmaz. Kalp koyalım ya. Şöyle. Bir tane kalp koyalım. Ve şimdi bu arada kalpler mi uçuşsa yoksa bunlar mı olsa? Ama bu daha güzel olur gibi. Deneyelim. Bence bu daha güzel olur. Ama alt pembe ya. Ne bileyim. Ne bileyim. Ne bileyim yani. Bilemedim. Yeni bir şey bulalım o zaman. Ama olmaz yani bu da. Bakın. Mora uygun. Mora, mora, miro. Mara miro. Mara miro. Yani en uygun bu var. Tamam, bu olsun o zaman. Şimdi buraya ne yapalım? Buraya da tuvalet mi yapsak? Burada tuvalet, burada tuvalet yapalım. Aşağı katta ne oluyor be? Böyle. Şimdi aşağı katta zaten oda. Burada tuvalet ve burada da bir 3 tane daha oda var değil mi? Buraya tuvalet yaparız. Burayı. Burayı ve aslında burayı şey yapabiliriz. Yemek odası yapabiliriz. Burayı da misafir odası yapalım. O zaman ben direkt misafir odasından başlıyorum çünkü misafir odası daha güzel olur gibi. Evet. Misafir odasını böyle sürekli zaten Lili ile oynuyoruz. Lili. Lili diyeceğim ben. Şimdi bunu istemediğim için yere bıraktım. Bakalım nasıl Ama yani morla da pek güzel olmadı. Gene bunu diyeceğim ve bunu yapmıştık zaten. Deyip değiştiriyorum. Oo, bu çok güzel oldu. Dur. Yer için bundan vardı ya. Tabii ki bu. Arkadaşlar ben böyle çok sevdiğim için misafir odasında böyle yapmayı planladım. Yani hatta burası arkadaşlar benim odam olmalı bence. Misafir odası alt katta olmalı. Çünkü ben burayı resmen kendime uygun ve alt katı da misafir odasına uygun dizayn ettim. <laughs> Hadi şimdi şöyle bir şey koyalım. Bir de bir dolap koyalım. Kıyafetlerimizi koyabilmemiz için. Şu olabilir. Mor mor odama da yakışır. Ve halı olarak buna uygun bir halımız vardır. Tıpkı bu. Ben arkadaşlar böyle şey, mesela banyoyu da Hello Kitty'li mi yapsak, ne dersiniz? Bence banyoyu da Hello Kitty'li yapalım. <laughs> Yani pembe. Evet, benim odam böyle oldu. Bir tane poster var mı falan asalım. Şöyle mor bir poster buldum. Bunu asabiliriz. Perde olarak mor bir perde buldum. Şekilde koyuyorum. Deneyelim. Oo, bu da bu şekilde açılıyor. Çok iyiymiş. Evet. Buraya da tuvalet yapacağız zaten. Ama bence burası yemek odası olsun, burası tuvalet olsun. Çünkü yemek odaları zaten çok küçük olur bildiğiniz. Yani ben öyle düşünüyorum. Benim düşüncem böyle. Buraya pembe yapacağız Hello Kitty'li. Ama bu da kalpli. Ya bilemedim. Bence en iyisi bu. Aynısını da yapalım. Aynısı. Biz şimdi böyle olsun. Kalpli değil zaten. Işıklı da. Bence çok güzel olur. Pembe yapacağım. Duşakabin zaten pembe perdede bir tane var. Onu yapacağım. Yani çünkü neden? Hello Kitty'ye özel olacak.
Aslında Hello Kitty özel olmayabilir. Şöyle bir tane mor bir çöp kovası koydum. Hatta bunun aynısından odama da koyacağım. Pıtı pıtı pıtı. Ay biz buradaydık tamam. Bir tane bakın ne var burada. Ay bu ne? Ha, bir şekilde hareket ettirebiliyoruz ve temizliyor. Çok iyiymiş. Tamam, bir tane de bundan olsun bizim evimizde. Temizler yani. Biz niye temizliyoruz? Yani bir hafta buna koyacak ve bu saçı boyadığı an çok güzel duruyor. Hatta bu mor ya. Pembe buldum bir tane. Pembe koyalım. Evet şimdi. Ne yapalım? Ne koyabiliriz başka? Raf koyalım ya, değil mi? Şöyle orta boy olmuyor muymuş? Küçük. Orta boyun küçük boy böyle. Küçük mini olacak sanırım. Şekilde iki tane buraya şunu, evet bunu bu tarafa kaydırırım. Bir tane de buraya, iki tane onun burada çok sıkışık oluyor. Onun için bir tane koyalım buraya da. Evet. Allah. Allah Allah. Burada bir şeyler oluyor. Burada çok garip şeyler oluyor. Evet. What? Nerede 10 dakika oldu? 10 dakika olmuş arkadaşlar. Nerede 10 dakika oldu? Evet. Pıtı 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 pıtı. Pıtı pıtı. Ha, ben buradaydım ya. Şimdi ilk önce ben buradan bunları ilk görünce odamı dizayn etmek gelir benim aklıma. Ve bunları alırım. Hatta bu değil bu. Yani bundan ve buna. Ben olur olmaz bunu da yanıma alıyorum ya. İkisinden de kullanabilirim. Bir parfüm alıyorum. Evet, buradan da bir çanta alıyorum. Açalım burayı, buraya yerleştirelim.
Kapattım zaten. Çok çabuk toplanır. Değil mi? Şimdi bundan yerleştirelim. Mor bir diş fırçası. Hatta iki tane diş fırçası alacağım. İki tane de diş macunu alıyorum. Hatta iki tane diş macunu alsam, bir tane şöyle. Saçımızı güzel şey yapması için bu arada öyle düşün. <coughs> Bir tane tarak alıyorum. Ama tarağı pembe mi yapsak? Pembe yokmuş ama yeşil istemediğim için bir şekilde yapacağım. Ve bu ne? Bu ne? Biz bunu halı için kullanırız. Ha, anladım. Spor aleti. Değil midir? İki tane bez alıyorum. Bu ne? Maske. Bir tane de maske aldım. Beze ihtiyacım. Ay bu ne biçim bir şeymiş ya. Ben bunu atacağım, bunu alacağım. Bu daha güzel. Tut tut tut. Gene bir tane daha parfüm alıyorum. Bunu da odaya koyarız. Bir tane güneş kremi alıyorum. Artık bence bu kadar yeterli. Çünkü çok fazla eşya aldık. Bunu hemen arkadaşlar bir karakterimin şeyine yapmam lazım. Mesela bunu da deneyebilirim. Çünkü bunu hiç sevmedim. Boyamıyor. Boyansana. Anladım arkadaşlar, bunlar asla saç boyamıyor. Oradakiler yalan yapıyor. Bu saç boyamıyor. Saç boyamadığı için ben onu çöpe atıyorum. Şimdi ilk öncelikle diş fırçaları ve diş macunları oraya atıyorum.
Bezlerimizi koyuyorum. Ve buradan tarağımızı, hatta buradan tarak yerine şunu koyabilirim. Ben çok az şey almışım, bunu fark ettim. Bir de çok diyordum. Bir de çok diyordum. El sabunu alabiliriz. Bu ne, saç havlusu mu? Üzerine giyebilmesi için bir şeymiş. Tam bu da havlu yani, sonuç olarak bunu kullanırız biz. Evet, buradan el sabunu buldum bir tane. El sabunu ve şampuan. Şampuan. Şu daha güzel bir el sabunu. Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Neyse biz bunu saçı için kullanırız. Saçımız için. Bir tane de şekilde bir tane alırım. Onu da vücudumuz için kullanırız. Hiçbir şey gitmesin. Bunun ağzını kapatalım. Çöpe gider anca. En fazla çöpe gider değil mi? Evet şimdi. Hello Kitty'ye özel yapak dedik de. Pembe yaparız kapı. Pembe Hello Kitty'li böyle bir şey yaparız. Tık tık tık. TikTok. Böyle birlikte oldu. Bir de böyle yapalım. Benim çok hoşuma gitti çünkü. Bu da bunun için olsun. Yemek alanımız. Çok uzun bir dakika olmuş arkadaşlar. 17 dakika. Pembe var mı? Pembe, pembe, pembe. Pembe yok. Pembe yoksa beyaz alabiliriz. Hatta siyah alalım.
Ben ne alsam? Pembe sandalyeler alayım. Ama böyle alacağım. Hiç alakası yok. Ama olsun. Pembe iki tane buralarda puf koyuyorum. Tamam. Çok şirin oldu. Aa, ben buraya halı koymayı unuttum. Yemek yerine bence. Hello Kitty'li koyacağım. Bir tane halı var. Bunu alalım. Bir şöyle kalpçik değil de. Bu daha güzel oldu. Evet. Sadece zaten yeri düzenliyoruz. Çünkü zaten yerde yok. Yani böyle yer daha güzel. Yine şöyle oturmamız için koyabiliriz aslında. Bit bit. Dıdıdı bitit. Dıdıdı bitit. Dıdıdı bitit. Dıdıdı bitit. Buraya da şuradan çıktıktan, yani havuzdan çıktıktan sonra ayağımız kaymasın diye buraya da bir tane halı koyuyorum. Bence çok güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani bu katımız çok güzel oldu. Şimdi birinci kata gidiyoruz. Arkadaşlar siz çok uzun süre beklemeyin diye bu şekilde. Evet, dizayn ettiğim yer artık yok. Dizayn ettiğim yer artık yok. Ve ben burayı baştan dizayn etmek zorundayım. Ben çok uzun. İlk önce misafir odasını yapıyorum. Misafir odasında bunu koyabilirim. Misafir odası da böyle olsun. Bir çiçekli. Çiçekli mi çiçekli olsun değil mi? Güzel olsun böyle. Bir tane de dolap koyalım. Ama siyah koyacağım.
Ben böyle şeyler. Misafir odası bence bir şekilde daha güzel olur diye düşündüm ben. Sevmeyen kişiler olursa ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bu benim tercihim. <clears throat> Yani mecbur kalacağınız. Bu benim seçimim. Burayı da. Burada küçük tek başıma yiyebilmem için bir bilgisayar koyacağım. Bir masa koyacağım. Küçük tek başıma yiyebilmem için. Çok güzel küçük bir masa koyacağım. Ama buna bir sandalye seçmedik değil mi? Bunda oturmak istiyorum. Bence bu şekilde çok güzel oldu. Ve arka planı tabii ki. Kendime özel hazırlayacağım. Burası kendime özel bir yer. Kimse bu duruma karışamaz çünkü burası kendime özel bir alan. Kendime özel olduğu için istediğim şeyi yapabilirim burada. Evet. Burada iki tane perde koyuyorum arkama. Yalnız bunun yönünü değiştirelim. Çok iyi değil mi? Bence bunu birazcık daha. Çok iyi bence. Kendime özel hazırladım. Ve bunların içine. Çok iyi değil mi? Evet, şimdi de burası tabii ki mutfak. Burası da ne olsa? Hayvanımın kalabileceği bir yer olsun. Yani açıkçası benim hayvanım yok. Ama buraya küçük bir oturma odası yapabiliriz. Şimdi ben videoyu burada durduracağım. Yani Kendim hemen böyle dizayn edip videoyu yeniden açacağım ve size son halini göstereceğim. O zaman bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi alt katı son halini gösteriyorum. Dış kapıyı bir şekilde çiçeklerle süsledim. Buraya kendime ait bir yer yapmıştım zaten, siz de biliyorsunuz. Böyle şeyler yaptım. Burada buraya ışık koydum. Mutfağın en son hali bir şekilde. Bu arada arkadaşlar göstereyim açıp. İçindekiler dolabını böyle içindekiler de. Yani içindekiler bu şekilde. Burada küçük mini bir oturma odası yaptım. Yani buraya da ışık koydum. Şimdi bakalım üst katta daha zaten son halini biliyorsunuz da. Bu kadardı. Ev yerleştirme videomuz bu kadardı. Bay bay.